Do you know what I mean? Oriental poison.
Crazy Friends hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar sizlere OnedioTest'in 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de hiç kimse yok. Devam edelim. Ve bugün iki tane var. Birisi haber senin enerjinin rengini bilişsel farkında ölçeli, öyle bir şey. Enerjimizde rengi vardır. Kimisi kırmızı, kimisi mavi, kimisi ise yeşildir. Acaba senin enerjin rengi ne renk? Öğrenmenin en kolay yolu bu test. Hadi vakit kaybetmeden çöz ve öğren sonucu. Hadi başlayalım. Hangi aktivite sana daha çekici geliyor? Yüzmek, dans etmek, spor yapmak. Bana göre yüzmek daha güzel geliyor. Evren oluşturan 4 elementten hangisi sana göre daha etkileyici? Su yani. <laughs> Çok severim suyu. Nasıl bir ilişki seni cezbeder? Tutkulu, karmaşık, çalkantılı, ruh eşi, neşeli. Neşeli. 9 gün bayram tatilim var. Şirketin istediğin bir yere gitme fırsatı verdi. Nerede tatil yapmak istersin? 5 yıldızlı otel. Yani. Peki günün en güzel saatleri bunlar diye tanımlayabileceğiniz zaman dilimi hangisi? Sabah erken saatler, öğle saatleri. Büyük bir tutkuyla yaptığın ya da yapamadığın için içinde ukde kalan sanat dalı hangisi? Dans, sinema, fotoğrafçılık, oyunculuk, resim, müzik. Oyunculuk. Bu hayatta en yakınım diyebileceğim bir şey var mı? Sevgilim, çocuklarım, evcil hayvanım, arkadaşlarım, ailem. Son olarak da genelde hangisini dinlersin? Aklımı, hislerimi, kalbimi, değerlerimi, içgüdülerimi. Senin enerji rengin turuncu. Senin enerjinin rengi turuncu. Turuncu kırmızının enerjisini alırken sarının da pozitifliğini alan bir renktir. Yani senin enerjinin rengi muhteşem bir kombinasyona sahip. Bu da senin ruhunu son derece neşeli, enerjik ve hayat dolu yapıyor. Sen çok sempatik, mutlu, capcanlı bir insansın. Bu yüzden enerjinin turuncu olması kadar doğal bir şey olamaz. Turuncu eğlencenin ve yaratıcılığın rengidir. Turuncunun havası yani başından hiç ayrılmaz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geri devam ediyoruz. Dur.
Şimdi de bilinçaltına en iyi yansıtan şeyler olan rüyalarından başlayalım. Genelde rüyalarında neler görürüz? Dur bunu okumadan. Hem felsefe hem psikoloji hem bir araya getirerek insanın anlaşılmasında önemli bir rol oynayan bilişsel farkındalık. Tamam. Bilinçaltı en iyi yansıtan şeyler rüyada görürüz. Genelde rüyanda ne görür? Birbirinden bir şey kaçtığım, geçmişten yaşadığım, bana yakın olan anlamsız simgeler. Bana yakın olan insanlar. Davranışsal analiz. Evet arkadaşlar, geri geliyoruz kısa bir baskından sonra. Çok kısa bir baskın yedim. Davranışsal analiz. Davranış analizi arasında sorgulanan bazı yargılar şöyle. Karar verirken kalbimi değil beynimin sesini dinlerim. Zihnim güçlü bir kabı gibidir. Farklı fikirlerde kolay kolay etkilenmem. Pişmanlıklarım hayatımda ciddi bir yer edinmiştir. İnsanlara kolay kolay güvenemem. Çocuk çabuk ısınamam. Karşımdaki insanın sözlerine değil davranışlarına dikkat ederim. İşin detaylarıyla değil ana hatlarıyla ilgili. Bu yargılardan senin için kaç tanesi de senin için de geçerli. Oh, okudum. Pişmanlıkları, kolay güvenemem. 1, 2, 3, 3, 4. Beynin sağ tarafını kullanmada ne kadar iyi olduğunu analiz edelim. Bu görselde kaç tane at görüyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 tane. Nasıl lan? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tabi bir tane var ya. 4, 5, 6, 1. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 yok. Allah Allah. 5 diyeyim bari. Hangisi seni daha çok korkutur? Burada ne diyor? At mı diyor? Bakalım. Hangisi seni daha çok korkutur desek? Ölüm, kötülük. Zamansal paradoks. Bir gün bir bilim insanı zaman makinesini icat ediyor ve ortaya koyduğu efsane nedeniyle hayran kaldığı ünlü müzisyen Beethoven'ın yaşadığı döneme gidiyor. Kendisiyle bir şekilde tanışmak sonra da besteleriyle ilgili bütün belgelerini kopyaları veriyor. Ve birkaç yıl sonra bu müzikleri kendisininmiş gibi yayınlaması böylece gelmiş geçmiş en ünlü müzisyenlerden biri olacağını söylüyor. Beethoven da gerçekten öyle yapıyor ve besteleri sanki kendine aitmiş gibi yayınlanarak tarihe geçiyor. Bu noktada Beethoven'la ve bilim insanıyla ayrı ayrı konuşup besteler sana mı ait diye sorduğumuzda ve yalan söylemeyeceklerine Yalan söyle emin olduğumuzu düşünelim. Soru Beethoven'a yönelttiğinde hayır ben bulamadım. Bari biri gelip besteleri bana verdi kendimmişim gibi yayınladım derken zaman yolcusu ise besteler benim değil Beethoven'ındı. Ben sadece kopyalarını aldım diyecek ve ikisi de çalışmanın kendisine ait olmadığını söyleyecek. Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu da hep buraya atıyor ya. Allah yine. Durun bir arkadaşlar. Mikrofon düştü arkadaşlar. Kötü bir ses geldiyse özür dilerim. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Birazcık çok baskın yedim ama arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Ama şimdiden sonra yemeyeceğimi zannediyorum. Burayı okuduk. Zaman gelecek asla dokunan deneden şeklini olarak. Abo! Arkadaşlar birazcık yağmur olduğu için şey esti yer. Zaman algısı insan bu. Evet. Zihni biraz serbest bırakalım ve görsel en az en fazla hangi rengi çağrıştırıyor sana? Yeşil, gri. Abi şu an Allah Allah, yeşil ya. Yok. Beyaz. Beyaz çok az da. Zihni biraz serbest bırakalım. Görsel en fazla rengi çağrıştırıyor. Gri 1, 2, 3 tane var. Yeşil 1, 2, 3, 4. İkisi de şu an eşit ama ben gri diyeceğim ya. Senin zihninde kader kavramının tanımı nasıldır? Bir şeyin belli olduğu belirsizdir. İlim cinsinden bir şeydir. Kabullenmiştir kader işte. Her şeyin belli olduğu bir belirsizlik. Karar alma yetkisi. Psikolojik araştırmalara göre kendisine gereken şöyle. Yaptığım doğru bir karar verme sürecinin yapacağım davranış adil olacak mı? Bu hareketim sonrasında birileri zarar görecek. Bu yaptığım başkası yapsa onaylar, bana yakın olan insanları bu kararımı söyleyebilir miydim? Olay gerçekten düşündüğüm gibi mi gerçek? Karar verme sürecinin sırasında bu sorulardan kaçını kendinize soruyorsunuz? Hiçbirini değil.
Aslında ben hepsini 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yani. 3, 6 aynen. Ben hepsini. Ön sezi yeteneği. Senin ön plana çıkan özelliğin ön sezilerinin, yani bir nevi içgüdülerinin mükemmele yakın işlemesi, birçok kez hislerini gerçek çıkıyor. Dolayısıyla iç sesini sürekli kulak veren insanlardasın. Üstelik bu ön sezinin kaynağı sadece hislere de dayanamıyor. Mantığını da çok başarılı bir şekilde harmanlayarak genelde olacaklarını önceden görebiliyor. Ona göre konum alabiliyorsun. Ayrıca bir arada oldukça da doğru doğru çıktığını ekleyelim. Evet arkadaşlar, bu kadardı testimiz. Beni izlediğiniz